Bakın diyor ki haza li, bunu ben kazandım, ben buldum, ben elde ettim, ben becerdim. Allah verdi demiyor bakın hain. Biraz daha ileri giderek bakın şımarıklığını zirve noktaya çıkararak diyor ki وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً, ve ben artık kıyametin kopacağını da sanmıyorum. Allah Allah. Bu malın mülkün sahibi olan birisinin üstüne kıyamet kopmaz ki. Şu fabrikaların, şu holdinglerin, şu şirketlerin, şu iş yerlerinin, şu malın mülkün sahibinin üstüne kıyamet kopmaz ki. Beni kimse tutamaz. Benim önümü kimse kesemez. Bana kimse hesap soramaz. Benim işimi kimse bitiremez. Şuna bakın. وَلَاِنْ رُجِعْتُ اِلَى رَبِّي. Eğer şu örümcek kafalı Müslümanların dediği doğru da öldükten sonra bir diriliş varsa ve ben Rabbimin huzuruna çıkarılacaksam inne li indehu lel husna, orada da benim için büyük mülkler ve saltanatlar var. Şuna bakın. Dünyada bu cenaplarını malla mülkle imtihan eden Allah öbür tarafta da elbette bu cenaplarını ihmal etmeyecek. Dünyada bu kadar malı mülkü bana veren Allah elbette öbür tarafta da bana büyük mallar mülkler verecek. Dünyada çalıp çırparak rüşvetle işlerini yoluna katan öbür tarafta da rüşvetin işleyeceğini zannediyor. Öbür tarafta da bu sahtekar yasaların işleyeceğini zannediyor. Diyor ki öbür tarafta da benim için büyük mülkler ve saltanatlar var.